Çanakkale Savaşı'nda Yahudiler kimin adına savaştı? İsrail Devleti'nin temelleri Çanakkale'de mi atıldı? Sembolik bir askeri birliğin Çanakkale'ye gelmesini sağlayan süreç nasıl işledi? Çanakkale'nin Sırları, Siyon Katır Birliği'nin ilginç öyküsüyle devam ediyor.
Çanakkale cephesinde katırlar çok önemliydi. Arazinin coğrafi yapısı diğer hayvanların hareket kabiliyetini sınırlıyordu. Cephe gerisinden çatışma bölgelerine devamlı ikmal gerekiyordu. Üstelik atlar top ve silah seslerinden ürküyordu. Bunun için katır derisi gibi yollar gerekiyordu.
Gelibolu Yarımadası savaştan önce Osmanlı vatandaşı Yahudilerin de yaşadığı bir bölgeydi. Savaşta cephenin her iki tarafında da Yahudiler vardı. Hatta Çanakkale Savaşı'nı yürüten 5. Ordu'nun Alman asıllı komutanı Liman von Sanders'in babası da bir Yahudi asilzadesiydi. Casusluk faaliyetlerine karşı bir tedbir olarak azınlık kökenli askerlerle ilgili bazı kararlar alındı. 1897 yılında İsviçre'nin Basel kentinde toplanan ilk Siyon Kongresi'nde İsrail Devleti'nin kurulması için karar alınmıştı. Sultan II. Abdülhamit'ten Filistin topraklarına yerleşim için izin istenmiş, buna karşılık Osmanlı'nın tüm borçlarının ödenmesi, yeni bir donanma kurulması, yüklü miktarda da faizsiz borç verilmesi teklif edilmişti. Sultan Abdülhamit bu teklifi şiddetle reddetmişti. Sonraki yıllarda sert önlemler alınması da Mısır'ın İskenderiye kentinde gönüllü bir Siyon Katır Birliği kurulması ve Çanakkale Savaşı'nda görev almaları sonucunu doğuracaktı.
Ve Aspinall kitabında bu birlik büyük bir olasılıkla İsa'dan sonra 70'te Kudüs'ün düşüşü sırasında Titus'un iradesindeki Roma ordusuna karşı savaşan Yahudi güçlerinden sonra savaşmış ilk Yahudi birliğiydi ifadesini kullanacaktı. Yahudi Katır Birliği, 1. Dünya Savaşı'ndaki Yahudi Lejyonu, İspanyol İç Savaşı'ndaki Botvin Bölüğü ve 2. Dünya Savaşı'ndaki Yahudi Alayı gibi bir diaspora birliğiydi.
Yahudi Katır Bölüğü 18 Mart Deniz Zaferi'nden 5 gün sonra 23 Mart'ta Yarbay Peterson'ın yönetiminde göreve başladı. Mısır Seferi Gücü bünyesinde 737 kişilik ilk birlik, 5'i İngiliz, 8'i Yahudi, 13 subaydan oluşuyordu. 20 at, 750 katır, bunlara ait eğerler, yük sandıkları, her biri 4 galon su alan bidonlar temin edildi. Yahudi subaylar İngilizlerden %40 daha az ücret alacaktı. Emirler İngilizce ve İbranice verilecekti.
İlk Yahudi Katır Birliği 562 kişiyle 17 Nisan günü Mısır'dan yola çıktı. İlk kara harekatının başladığı 25 Nisan günü Yarımada'ya ayak bastılar. Yakalarında sarı renkli Davut Yıldızı motifli birlik armaları vardı. Birliklerin yarısı 29. Tümen'le birlikte Seddülbahir bölgesine, diğer kalan yarısı ise Anzak kolordusuyla Arıburnu'na çıkacaktı. Ancak ikinci birlik Mısır'a geri gönderildi. Hamilton mektubunda bunun gerekçesini Anzak birliklerin onları Türk zannedip vurmasını gösterecekti.
Seddülbahir bölgesindeki Siyon Katır Bölüğü buradaki tek ulaştırma birliğiydi. Yoğun ateş altında çok zor şartlarda ön cephelere su, cephane, yiyecek ve diğer ihtiyaçları taşıma görevini üstlendiler. Sayıları çok azdı. Önemli bir fonksiyonları da yoktu. Ama uluslararası arenada çok iyi bir lobi çalışması yapılacak, gündeme taşınacaktı. Cephede ise işler onların istediği gibi gitmiyordu. Kendi aralarında yaşanan tartışmalar, disiplinsiz davranışlar ve alınan cezalar, verilen kayıplar vardı.
Savaş sona erdiğinde Siyon Katır Birliği 8 ölü, 25 yaralı, 47 katır kaybetmişti. Ama bu katılım onlara istediklerini verecekti. Bir yıl sonra Filistin cephesinde Yahudi Birliği yerini alacaktı.
Revizyonist Siyonist lider Zev Jabotinsky bu durumu şöyle özetliyordu. Eğer biz 2 Kasım 1917'de Balfour Deklarasyonu'yla Filistin'de yurt edinme konusunda söz aldıysak, buna ulaşan yol Gelibolu'dan geçmiştir.